İkizköy Çevre Platformu Akbelen'deki ağaç kıyımı için toplanma çağrısı yapmıştı. Çağrının ardından çok sayıda sivil toplum kuruluşu, siyasetçi ve bölgede yaşayanlar Akbelen için bir araya geldi. Katılımcılar ve jandarma arasında arbede yaşandı. Çevreciler sonuna kadar Akbelen'i koruyacağız diyerek tepki gösterdi.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Her yer Akbelen, her yer direniş. Her yer Akbelen, her yer direniş.
İkizköy Çevre Platformu Akbelen'de devam eden dinamit patlamalarına karşı günler önce çağrı yapmıştı. Karşılık buldu ve birçok doğasever Akbelen'de buluştu.
Gece gündüz kaya kırma, kepçe kamyon, sanki Akbelen'in tepesine bir şehir kurulmuş. Işıl ışıl her yer. Yangından mal kaçırır gibi. Bir an önce burayı yok etmek istiyorlar.
Açık kürsü kuruldu, köylüler, çevreciler ve siyasi parti temsilcileri konuştu.
Kamu sayılmıyor muyuz biz? Sadece iki şirket mi kamu burada? Yeniköy, Kemerköy, Limak, İçtaş mı kamu burada? Onları niye gözetiyor bu devlet? Niye bu devlet bu köylünün yanında değil? Bizim tepemizde niye bu kadar dinamit patlatılıyor?
Ne yaşadığımızı çok iyi biliyorsunuz. Evlerimizde duvarlarımız çatladı, yarıklar oluştu. Altında can vereceğiz diye korkuyoruz.
Jandarma kıyımın yapıldığı bölgeye barikat kurdu. Katılımcılar barikata geçip dinamit patlatılan alanlarda inceleme yapmak istedi. Ancak izin verilmedi, arbede yaşandı. Daha sonra az sayıdaki kişinin bölgeye gitmesine izin verildi.
Düşman mıyız biz? Biz topraklarımızı koruyoruz. Biz zeytinliklerimizi koruyoruz.
Akbelen Ormanı'nda kıyım iki yıl önce başladı. Termik santraline kömür sağlaması için başlatılan ağaç kesimine çevreciler aylardır direniyor. Şimdi de kırk beş bine yakın zeytin ağacının olduğu bölgede dinamit patlatılıyor.
Yıllar önce tonlarca zeytinyağı hasadı yapan biz köylüler şimdi evimizi zor geçindiriyoruz. Verimlerimiz yarı yarıya düştü. Akbelen'in içindeki zeytinlerin bir kısmına jandarma ve şirketin baskısı sebebiyle ulaşamıyoruz.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.